Merhabalar arkadaşlar. Bugün limitin 3. bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugün süreklilik kavramını birlikte işleyeceğiz. Arkadaşlar süreklilik nedir? Bu arada kanalda abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim diyerek devam ediyorum. Süreklilik nedir? Bir fonksiyonun bir noktada sağdan ve soldan limitleri birbirine eşitse limitinin var olduğunu söylemiştik. Eğer bunlara fonksiyon değeri de eşitse biz bu fonksiyon süreklidir deriz. Yani hem sağdan soldan limitleri eşit olacak hem de fonksiyon değeri bunlara eşit olacak. <clears throat> Örneğin birkaç grafik verelim. Bu fx fonksiyonunun grafiği, bakın 2'ye soldan yaklaşırken bir limit değeri, sağdan yaklaşırken farklı bir limit değeri var. Limiti bir kere yok. Limiti olmayınca direkt iki noktasında süreksiz diyoruz. <clears throat> Tabi limit nokta nokta konuşulur. Mesela bir noktasında sürekli veya 3 noktasında sürekli ama iki noktasında süreksiz. Alttaki grafiğe bakalım. Bunun da sağdan ve soldan limitleri birbirine eşit. Evet, bu noktada limiti var. Ama fonksiyon değeri farklı olduğu için yine süreksiz. Şuradaki grafiğimize bakarsak arkadaşlar, burada hem sağdan hem soldan limitleri eşit hem de fonksiyon değeri eşit, sürekli. Yani bizim anlayacağımız grafikte hiçbir kesinti olmaması lazım sürekli olması için. Grafikte en ufak kopma süreksizliğe neden olur. Şimdi bununla ilgili parçalı fonksiyon üzerinden bir örnek verelim. Evet, bir parçalı fonksiyonumuz var ve bize ne demiş? X 2'den küçükken 3x artı a, x 2'ye eşitken 16, x 2'den büyükken 2x eksi b. Bu fonksiyon reel sayılarda sürekli olduğuna göre, yani her noktada sürekli olduğuna göre a çarpı b nedir? Arkadaşlar ne diyeceğiz? Soldan limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx nedir? Burada x yerine 2 yazarız. 6 artı a. Çünkü polinomlarda direkt değeri yerine yazabiliyorduk. F2 nedir? 16. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken fx. X yerine yine 2 yazdık polinom olduğu için 4 eksi b. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. Yani hepsi 16'ya eşit olacak. O zaman arkadaşlar buranın 16 olması için a'nın 10, şuranın 16 olması için b'nin eksi 12 olması gerekir. Dolayısıyla a çarpı b de ne eder? Eksi 120 eder. Bir başka fonksiyon yine sürekliliğine geçelim. Evet, yine bir parçalı fonksiyonumuz var. Burada da 0, 0 ile 2 arası ve 2'den büyük şekilde verilmiş. Reel sayılarda sürekli olduğuna göre diyor a artı b nedir? Biz şimdi kritik noktalara dikkat edeceğiz. Arkadaşlar süreklilikte iki şeye dikkat edeceğiz. 1. Fonksiyon o noktada tanımlı mı? 2. Tanımlıysa eğer limit değerleri ve fonksiyon değerleri birbirine eşit mi? Burada herhangi bir tanımsız olabilme gibi bir durum zaten söz konusu değil. 0 noktasında Soldan yaklaşırken limit x'e 0 yazdığımızda 9. 0 noktasında sıfırdan büyük değerler için limit. Bu fonksiyonda 0 yazdığımızda ne çıktı? B. O zaman B'nin direkt 9 olduğunu bulduk. Şimdi 2 noktasına geldik. 2 de ortak noktalardan. 2'den küçük değerler için limit 2a artı b. 2'den büyük değerler için limit 2 yazarsak arkadaşlar 2'ye 4, 8, 6 daha 14. B'nin 9 olduğunu biliyoruz. 2a artı 9 14 ise 14'ten 9 çıktı 5. 2a 5. A'da ne bulduk? 5 bölü 2. Bize sorulan soru A artı B'ydi. 9 artı 5 bölü 2'den 2 kere 9 18, 23 bölü 2 olarak çıkar. Devam edelim. Evet, yine bir parçalı fonksiyon. Bu sefer diyor ki, ben soruyu yazmadım. Bu fonksiyon kaç farklı x değerinde süreksizdir? Kaç farklı x tam sayı değerinde süreksizdir? Öncelikle bir limit değerine bakacaktık arkadaşlar kritik noktada. Limit x 3'e soldan yaklaşırken fx 16 9 daha 25 9 eksi 16 eksi 7. Limit x 3'e sağdan yaklaşırken fx karekök eksi 3. Bir kere reel sayı çıkmadı. Yani karmaşık sayı çıktı, artı eşit değiller. O yüzden 3'te bir kere süreksiz. Bunun dışında tanımsız olduğu değerlerde de süreksiz. Neden? Tanımsız olduğu noktalarda, yani verilen tanım kümesi içinde fonksiyona size belli bir tanım kümesi vermiş. O noktaların içinde böyle ufak ufak tanımsız olduğu noktalar varsa onlarda da grafiklerin içi ne olacak arkadaşlar? Boş olacak. Grafiğin boş olduğu noktalarda da süreksizdir. Yani bu x4 ve x eksi 4 gibi duruyor ama 3'ten küçük dediği için 4'ü zaten alamayız. Eksi 4 de süreksiz. Bunun dışında mesela bunun içi sıfırdan büyük ya da eşit olmalı değil mi arkadaşlar reel sayılarda? Sıfırdan küçük yapan 3 değeri ki 3'ü almıştık limitten dolayı 4, 5 değerlerinde süreksiz. Dikkat edin, 6 yazarsanız içi 0 yapıyor. Orada bir sıkıntı yok. Orada bir tanımsızlık yok sürekli. Ama bu 4 tane tam sayı değerinde süreksiz. Tanımsız yapan ve limiti eşit olmayan değerlerde süreksiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda da bir köklü ifade verilmiş, bir fonksiyon verilmiş. Fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralığı soruyor. Sürekli olduğu aralık. Yani grafiğinin devamlı olduğu aralık. Arkadaşlar şu ifade, yani çift dereceli kökün içi, hatta şurayı eksi parantezine alayım. X kare eksi x artı, şurası artı 90 olacak. Orayı yanlış yazmışım. Eksi 90. Arkadaşlar bu ifadenin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekiyor. Peki küp kökün sıfırdan büyük olması gerekiyor mu? Hayır. Bunun sıfırdan büyük olması gerekmiyor ama bunun paydasının 1 olmaması gerekiyor. Sadece bunu tanımsız yapan değer, paydayı sıfır yapan değer. Yani paydasındaki x'e 1 vermememiz gerekiyor. Üst tarafın kökü yok.
Alt tarafa bakarsak eksi 10 ile artı 9'un çarpımı eksi 90, toplamları eksi 1. Eksi parantezini almamız çarpanlarda bir sıkıntı yaratmaz veya köklerde de bir sıkıntı yaratmaz. 10 ve eksi 9 kökleri. Bir tablo yapıyorum. Eksi 9 ve 10. X karenin önündeki işaret eksi. Çünkü burada artı. Alt tarafta da eksi. Böldüğümüzde eksi. Ve bize pozitif olduğu yer lazım. O zaman eksi 9 ve 10 ikisini de alamıyoruz paydayı sıfır yapan değerler. Ama bu aralıktan bir de neyi çıkaracağız arkadaşlar? 1'i çıkaracağız. Eksi 9 10 aralığından 1 değerini çıkarırsak sürekli olduğu en geniş aralığı bulmuş oluruz. Devam ediyoruz. Evet. Bu sorumuzda da arkadaşlar fx eşittir x artı 2 bölü x kare artı 2x artı a reel sayılarda süreklidir. Buna göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Reel sayılarda süreklidir. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bakın olay şu. Bunun sağdan soldan limitinin herhangi bir noktada bakılmasına gerek yok. Çünkü mutlak değer fonksiyonu değil, parçalı fonksiyon değil, kritik noktası olan bir fonksiyon değil. O zaman ne yapacağız? Paydanın sıfır olmaması için çalışacağız. Çünkü paydayı sıfır yapan değer bu ifadenin tanımsız olmasına neden olur. Peki ikinci derece bir denklemin paydasını sıfır yapan değer, daha doğrusu ikinci derece denklemi sıfır yapan değer nedir? O denklemin köküdür. Demek ki bu alttaki ifadenin kökü olmamalı. Kökü olmamalı. O sayede sıfır olmaz. Bazıları diyor ki hocam x artı 2 ile sadeleşse. Tamam, x artı 2 ile bir kökü sadeleşebilir ama diğer kök kalır ve o noktada yine süreksiz olur. Demek ki bunun paydasının kökü olmamalı. Paydanın kökü olmaması için de delta sıfırdan küçük olmalı. B kare neydi delta arkadaşlar? B kare eksi 4AC. B kare 4 eksi 4, A'sı 1, C yerine de burada A yazmış, küçüktür 0 olmalı. 4 küçüktür 4A. 4'leri sadeleştirdik. A büyüktür 1 olmalı. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? 2'dir. Bu arada aklıma geldi mesela şöyle bir fonksiyon var. X eksi 2, x artı 3 bölü x eksi 2. Bu fonksiyon arkadaşlar sürekli midir? Hayır, x eşittir 2 noktasında süreksizdir. Siz bunu sadeleştirilmemiş haline bakmak zorundasınız. Sadeleştirilmiş hali sizi ilgilendirmez. Evet, bu sorumuzda da yine bir grafik sorusuyla karşınızdayım. Diyor ki bu fonksiyon fx fonksiyonunun kaç noktada limite olduğu halde süreksizdir? Bakın limite olduğu halde süreksizdir. Önemli.
Şimdi bakın eksi 4 noktasında soldan gelirken bir limit, sağdan gelirken farklı bir limit var. Yani iki farklı değere yaklaşıyor. Yani burada evet süreksiz ama limit de yok. Limit yok. Hem limit yok hem süreksiz. Bu bizden istenen şey değil. Başka? Şuralarda sürekli grafikte herhangi bir kesinti yok. Burada limit var. Neden? Grafik sağdan ve soldan yaklaşıyor ama süreksiz. Evet. Bu noktada yine limit var ama süreksiz. Yani bu iki noktada limiti olduğu halde sağdan ve soldan yaklaştığımızda tek bir değere gittiği halde fonksiyon değeri farklı bir noktaya gittiği için süreksiz. İki nokta var böyle. Burada ise limit yok ve süreksiz. Bizim o zaman cevabımız 2. Böylece süreklilik konusunda halletmiş olduk arkadaşlar. Çıkan son 5-6 yıldaki soruyu çözerseniz son derece kolay sorular olduğunu göreceksiniz. Limit ve süreklilikten iki soru geliyor ve gayet de kek sorular, yapılması gereken sorular. Lütfen kanala abone olun, videoları beğenin, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.